Merhaba sevgili Pusula Çağlayan takipçileri. Size bir P U B G oyunuyla yine eşlik edelim diye içeriğimizi çalıştırdık. Oğlumla beraber bir P U B G oyunu daha gerçekleştireceğiz erkek bir karakterle. Sizinle bu oyunu paylaşacağız. Ama bundan önce iki denememizde iki üç dakika içerisinde hallettiler. Çok aksiyonlu bir yere indik. Dolayısıyla yenilememiz gerekti.
Birazcık otuz dört dakikalık da eğlenelim değil mi şurada? Süremizle alakalı.
Ama bu sefer umutluyum oğlum. Bu sefer başaracağım.
<laughs> Evet.
İki dakikada taklaya attırmayacaksın herhalde diye düşünüyorum.
Yok.
<laughs> Yoksa ben kendim oynayacağım. <laughs> Vay, burada antrenman yap bence. <laughs>
<laughs>
Yürüyüş parkında kazananların heykel şeyi mi orası yine? Ha, evet.
Evet. Ama birazcık çok gösteremeyeceğim.
Tamam. Nereye iniyoruz şimdi, bak bakalım bir. Güzel bir yere inelim.
Bence biz burada bu sefer takım arkadaşımıza güvenelim.
Olmadı Miami plajı falan varsa oraya inelim.
<laughs>
<laughs> Belki iki dakikadan fazla dayanırız.
Oo, uçağımız değişti ama ya.
<laughs>
İşin iyi tarafı uçak değişti.
Uçak değişti. Miami tarzı olmuş uçak, o yüzden. <laughs>
<laughs> Bu sefer arkadaşımıza güveniyoruz ya.
Bence bir plaja inelim biz. <laughs> Bu sefer nereye iniyoruz?
Bu sefer bu sefer şeye inmeyeceğiz ya. Bu sefer burada inelim artık. Bismillah. Güzel bir yere benziyor ya.
Göreceğiz.
<laughs>
İnince.
Buralar sakin de.
Radar sakin de evin içinde mühimmat bulmaya başlayınca hemen şey oluyor.
Aynen öyle. Biz genellikle şöyle uzak bir eve inelim. Oralar daha sakin bence.
Allah daha inmeden söyleyeyim Çağlar da.
<laughs>
Yani evet, bina sayısı az, burada biraz risk az gibi görünüyor tabii.
Sakin.
Mühimmat bir an önce bul da.
Gö. Aynen silah.
Biz de atış yapamadan kütletmesinler.
Ama çabucak bulduk.
Güzel bir güreşçi taklası attın.
<laughs> Hemen bulalım.
Hemen silah milah hazır, hazır şey yap odalara.
Oo. Bulduk bir tane.
Kaskı da buldun, güzel. Ne varsa topla. Bu oda güzelmiş, tam yerine inmişiz. Mühimmat bulduk mu da adam çıkmıyor karşımıza.
Sağlık çantamızı da aldık.
Tamam.
Sis bombamız.
Kimse yokken biraz toparlanak.
E, toparlanıyoruz. Böyle oldu mu adam çıkmıyor. Öbür türlü de mühimmat almadan indiriyorlar.
Oo, burası çok kuvvetli.
Var mı etrafta?
Yok. Aman olmasın zaten birkaç gün. Silahları toplayana kadar olmasın yani.
Tamam canım, bayağı oldu. Bir iki çorba çıksın bakalım, indirelim birkaç.
Silahlarımıza bakalım.
Kimseyi çağırma, otomatiğe geç, bekle. <laughs> Kendi geliyor ha, bak geliyorlar.
<laughs> Ha, geliyor.
Soteden bir yerden kes bakayım işi. Saydırıyorlar.
Hemen yukarı çıkalım. Saklanalım ki daha hızlı gelsin yanımıza. Buradan vuralım yani. Geliyor diye hissediyorum. Geliyor.
Ya tüfekle açsana şunu ya. Oynayıp durma silahları. Değiştirmeye vakit bırakmazlar bak sonra.
<laughs>
Dışarıdan baksaydım niye bekliyorsun ki? Belki görürdün.
Geliyor.
Ha geliyor, tık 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 geliyor ses. Tam orada dur işte, oradan kafadan indiririz. Tam şu köşeye denk getir. Biraz dön sağ. Ha. İlk gördüğün yerde indir.
Gitti.
Hı?
Gitti. Buralarda ama.
Seni göremedi de ondan o da malzeme arıyor büyük ihtimalle.
Aha. Kesin geliyor. Arkada.
Sen arkandan gelmişsin, dikkat et. Dışarıdan mı yürüyor?
Dışarıda yürüyor da.
Nefesimi tutmaktan şiştim ya. Neredeymiş bu, çıksın bir ortaya mı?
Sanki oyunun içindeyiz yani. Ben niye nefesimi tutuyorsam? <laughs> Allah Allah.
Bence burada. Sen ne dersin baba?
Allah indirmesin, dikkatli ol da. Malzeme var mı alınacak?
Var. Çantamız yenilendi. Büyüdü yani.
Nereye gitti bu ya?
Buralarda.
Şu varilin birini patlatsaydım belki çıkardı ortaya.
Kafadan yemeyelim de. <laughs>
<laughs> Şu arazi aracı binilmelik mi?
Yok. Aha burada. Aha burada burada burada. Eyvah eyvah. Hemen kullan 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 kullan.
Nerede o?
Geldi. Arkada. Aha.
İşte bu be. Sen kafayı yemeyeceksin yalnız. <laughs> İki tane birden. <laughs> Sen niye kafanı eğiyorsun? <laughs> Askere kafayı eğdir camdan dışarı hiç. <laughs> Oyunun içinde bu kadar da yılmaz ki. <laughs>
Enerji içeceğimizi fullleyelim de sonra ölmeyelim.
Ay.
Bu arada enerji içeceği sağlığa zararlıdır. Oyunda kullanıyoruz da.
Bence de. Gene mi geliyor?
Evet.
Takır tukur hareketler var gene.
Evet. Alt katta.
Bekle gelsin bakalım, çıkınca indirelim. Ya da merdivenden çıkınca kafadan indir orada. Bir tane at, tık yap. Bir tık yap gelsin.
Geliyor. Hissediyorum. Geliyor.
Başka taraftan gelmesin.
Yok. Gelemez. İmkanı yok.
Ya bir atış yapsaydın belki gelirdi ya.
Geliyor. Evet. Geliyor. Kendi adamımdan korktum.
<laughs>
Yok. Dışarıdan.
Nefesimizi tutmaktan şey olduk. Bir gel ya. Neredesin? Bir çık ortaya.
Evet, dışarıda.
Dışarıda.
Ama evin arkasına girdi.
Aa orada bak.
Aha geliyor. Aha.
Heh, geldi.
Geliyor, geliyor.
Gitti, geriye gitti. Buraya bomba koymasın.
O bizi kandırıyor. Fake yapıyor.
Dışarıdan atış yapıyor. Sen de şu camdan bir salla bakayım. Ha, orada aşağıda. Vur.
Yes be.
Helal be. Atla balkondan.
Ama yine atlayamayız. Yine birisi daha var.
Öyle mi?
Evet, yerimiz belli oldu.
<laughs> Tamam, bekle o zaman.
üç leş aldık bu, bu ana kadar. Ama hey.
Ha, geliyor mu?
Yok, bu bizim ayak ayaklarımız. <clears throat> Heyecan dorukta.
Evet. Nefesi tutmaktan şiştim burada. Danan danan.
Ne dersin? Gidelim mi o kutunun içine almaya?
Gidelim. Aksiyon yapalım. Bence eğlenceli hale geldi oyun. Binecek araba var mı? Etrafta yok. Arazi aracı yok. Şunun şeyini bir alalım. Neymiş o?
Oo, çok güzel şeyler var.
Oh, doldur.
Envanter güzel oldu.
Doldur be meyhaneci. Doldur, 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 doldur.
Oo, burada iki kişi daha ölmüş. Hemen bakalım.
Ha, topla.
Oo.
Çanta kaç kiloya kadar taşıyor? Haber alıyoruz da.
Çantamız
Adam yorulmasın sonra, yazık.
yok, yorulmaz o ya.
Dizlerim, dizlerim diye anırmasın akşam burada.
Yok.
<laughs> Olmaz diyorsun.
Hiçbir şey olmaz. Yalnız bir sır vereyim mi? Kapıları böyle giriyoruz ya, açık bıraktık mı düşman gelmiyor.
Ha, korkuyor.
Ondan birazcık. Evet.
Bence kapatalım o zaman. İçeride biri var diye tırsıyor.
Evet.
Gerçi bu bölgede kimse kalmamıştır. Belki devam edelim. Biz bir araba bulup başka yere geçelim olmaz.
Yok, daha vardır. Hissediyorum.
Hapis kaldık. Bir dışarı çık, bir turla ya.
Tamam. Bu arada mavi tarafta geliyor.
Takipçilere
Bu kırmızı bölge etkinmiş. Hemen gidelim.
hemen gidelim.
Karşıda bir arabamız var. İnşallah ölmeden alırız. <laughs>
O zaman Survivor tarzında koştur.
Kara göründü. Evet, orada birisi var.
Son nefese kadar yapıştır. Oo, biraz yaklaş. Şu ağaca doğru biraz yaklaş.
Evet, orada birisi daha var.
Vay, bir tane daha var orada. Evet, evet. Bir daha. Hadi be, indir artık şunu.
Baydık.
Biraz yürü bence. <clears throat> Yürü yürü, kaçıyor aşağı doğru. Yaklaş biraz.
Arabayla ezeriz. <laughs> O bize gelmiyormuş. Yanlış sıktık adama ya. İzini kaybettirdi.
O ormandan aşağı doğru gitti.
Şöyle etrafa bakalım da ne olur ne olmaz. <laughs> Evet, orada. Evet, öldürdük babacığım adamı. Çok güzel bir şekilde.
On numara beş yıldız oldu.
Evet. Maşallah diyelim, bu zamana kadar ölmedik.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Bu sefer biraz başarılıyız. <laughs>
Yani eğlenceli bir şekilde.
Başka yerleşim var mı? Hemen bir dal bak bakalım bir. Burası ne harabe bölge?
Buralarda,
Vardır buralarda da bir dolan istersen.
evet, buralarda çok adam vardır diye düşünüyoruz.
Saklanacak yer çok çünkü.
Aynen öyle. Yanına bir gidip bakalım. Ama buralarda genelde mühimmat oluyor. Var mı? Evet, sağlık çantası var mesela. Aha, arkadan birisi sıktı. Arabayı gördüler ya.
Sesi duydular ondan.
Orada.
Nerede?
Şu ağacın o yanında sanki biri var gibi değil mi?
Yok, orada kimse yok. Bakalım. Buralarda yakınlarda duralım da. Gol yemeyelim sonra. <laughs> Yok, buralarda kimse yok.
O zaman yapıştır.
Bakalım kırmızı bölge daha gelmemiş.
Kırmızı bölge yaklaştığında aksiyon al diyor değil mi? Yoksa öldürürüm diyor.
Hayır. Kırmızı bölge aksiyon oldu mu olur, olmadık yere bomba atıyor havadan. Kendi atladığımız uçağımızdan. Sevgili takipçilerimiz bilir.
Düşman var diye yapıyoruz bunu.
Oynayanlar. Aynen öyle.
Bu senin gezdiğimiz ev değil değil mi?
Yok, o bu farklısı. Burada kask varmış. Burada silah mı var orada? Ama işe yarayan bir şey var yani.
Mühimmat.
Bu buralarda bir şey yok ya. Aman suya düşmeyelim.
Burada bir şey yok mu?
Yok oralarda.
O zaman şöyle orada da bir yerleşim var.
Alan daraldıkça zaten onlar kendileri normalden gelecek zaten. Bakalım alanımızda az kalmış. Aha, kırmızı bölgeye girmişiz. Aman aman. Gol yemeyelim. Buralarda olur bak.
Ver gaz, ver gaz. Çık şu yola, yoldan git olmaz. Ha, o ileride şey var yerleşim. O geç çıktığımız yer değil değil mi orası?
Yok değil. Orada
Git bakalım bir oraya.
adam
Aksiyon vardır orada, yaklaş biraz.
var gibi de. Kaçmasınlar da. Bu daha
Araba belki bize lazım olurdu. <laughs>
yok. <laughs> Onlar kaçmasın yeter. Bize şu an onlar lazım. Arabamızı güzel bir yere saklayalım. Çabuk çıkalım. Buraya girilmiş mesela. Kesin vardır. Evet, burada birisi var gibi.
Orası merdiven mi, raf mı?
Girmiş. Hayır hayır. Buraya, buralara girmişler. Kesin var burada.
İki kişi ölmüş hatta.
Bizim geldiğimiz yer değil yani.
Değil.
Boş mu işleri?
İşleri boş.
Toplamış abi.
Boş silah lazım değil bize. Hemen geldi hemen. Arabayı gördüler, hemen geldiler.
Neredeymiş ki bunlar?
Gol yemeyelim de.
Şöyle uzak tüfeği al da bir dürbünle takip et bakalım, bir yakaladık mı indirelim.
Hop. Hemen sakin.
Bu ne lan?
Hop.
Hı?
Bir dakika. <laughs> Canımızı fullleyelim de.
Arkadan mı geldi?
Yok, uzaktan vurdu. Gördü.
O zaman dürbünü tüfekle attı.
Şu kapıyı kapatalım. Bizim işte kapıyı açık tuttuk mu böyle oluyor. Hemen yukarı saklanmaya gidelim. Bence şu an yukarı çıkmak daha iyi. O buraya gelecek. Tamam.
Sabaha kadar buradayız.
Sabaha kadar buradayız bugün sevgili takipçiler.
Sabaha kadar buradayız. Geleceksin sen nasılsa buraya.
Kırmızı bölge etkin olduğu için gelemez o. Biz bir... Aha.
Aha, canım. <laughs> Neyse.
İlk ona girdik, sıkıntı değil.
Buraya kadarmış sevgili takipçiler.
Evet.
İçeriğimizi beğendiyseniz beğeni like'larınızı esirgemeyin. Abone olmayan takipçiler abone olsun. Kanalımızı büyütmeye devam edin. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın değerli Pusula Çağlayan takipçileri. Bugünlük buraya kadarmış.
Kadar.